Sürekli farklı farklı sebeplerle İstanbul'dan soğuyoruz ya da soğutuluyoruz. Ama bu videonun konusu İstanbul'u neden sevdiğimizi yeniden hatırlamak. İstanbul'u neden seviyorduk? Hazırsanız sol baştan maddeler halinde sıralıyorum. bir. Adalar vapuru akşam dönüşü. iki. Herhangi bir sokaktan geçerken sokak arasında bir anda denizin size göz kırpması, karşılıklı bir selamlaşma. üç. Vapurla bayağı bir yere gidebiliyor olmak. dört. Sokak arasında bir yokuşta soluklanmak için oturduğunuz bir kafede saatlerce arkadaşınızla sohbet ederken kendinizi bulmak. Ve beş. Bu video için aklıma gelen son madde bolca kedi selamlaması, kedi mıncırması. Siz de yorumlarda İstanbul'u neden sevdiğinizi kişisel bir yerden yazar mısınız? Birlikte o çok sevdiğimiz İstanbul'la yeniden buluşalım. Bölümün tamamını dinlemek ve yeni bölümlerden haberdar olmak için Tabular, Sırlar, Klişeleri Spotify ve Apple Podcast üzerinden takip edip zile basmayı unutmayın.